Torc Destek kanalından merhabalar, hoş geldiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Bugün e, K serisi Accord aracın işleriyle devam ediyoruz ama e, burada standart bütün araçlar için olan bir iş var. O da şu: arka viraj demir lastiği ve arka Z rotu değiştireceğiz. E, viraj demir lastikleri ve Z rotlar eskidiği zaman tıkırtı yapmaya başlar. Arkadan böyle tıkırtılar duymaya başlarsınız. E, o yüzden bu viraj demir lastiğinin ve Z rotların zaman zaman kontrolünün yapıp gerekirse parçaların değişmesi gerekiyor. Viraj demir lastikleri kauçuk malzeme, zamanla muhakkak sertleşiyor. Zaten söktüğümüz zaman bazen böyle çıtır çıtır kırılıyor o viraj demir lastikleri. Z rotlar da küresel mafsallı biliyorsunuz. Onlar da zamansal işte su alma, küflenmelerden dolayı mafsal kısmındaki yağın bitmesiyle e, boşluk falan yapıp tıkırtı yapmaya başlıyor. Şimdi bu araçta bunları değiştireceğiz. Nasıl yaptığımızı size anlatmak istiyorum. Ee, burada z rot şurada bakın. Ee, bu z rotu sökmek için e, şuralarında, ön taraflarında ve bir tane de şurada e, viraj demirine bağlı somunları var. E, onları sökeceğiz. Viraj demir lastiğinin e, sağ taraftaki bu. Şurada iki tane cıvatası var. Şurada bunun bir braketi var. Bu iki cıvatayı sökeceğiz. Viraj demir lastiği şu ortadan kesiktir zaten. Şöyle geçirip onu takacağız. Z-Rot'un şu üst tarafında e, üst somunu var. Onu şöyle bir gevşetiyorum. E, bu içeriden dönebilir. O yüzden şurada şurada bir alyan yeri var. Eğer dönerse oradan sıkıştıracağız. Bakın dönmeye başladı. Ee, oradan bir alyanla tutacağız. beş allenle tutuyorum onu. Z-Rot'un içini. on dört anahtarla da sökmeye devam ediyorum.
Şöyle çıkmış oluyor bakın. Şu alleni buradan alacağız. Ee, üst tarafı bu şekilde söküyoruz. Şimdi altın somununu da sökeceğiz. Bu Z-Rot'un da şu somununu önce bir gevşetiyorum. on dört on dört anahtarla, lokmayla. O da dönüyor bakın. Ama bir gevşetmesini yaptık. Şimdi şu alleni buraya da takacağız. Şu alleni şöyle kilitliyorum. Alt somunu da bu şekilde sökmüş oluyoruz ve z rot şimdi çıkacak. Allen şuraya takıldı.
Şu muydu Ahmet?
Gördüğünüz gibi Z-Rot'u buradan söktük. Ee, yenisinin montajını yapacağız. Tekrar aynı şekilde. Z-Rot'u buradan söktük. Ee, viraj demiri bu. Viraj demiri. Viraj demirinin devamında şurada viraj demir lastiğimiz var bakın. Şurası. Ee, şimdi şimdi viraj demir lastiğini sökeceğiz. Şu altında iki tane e, cıvatası var. Onları gevşeteceğiz.
Ön taraftaki cıvatasını alıyorum. Ee, şurada braketi var. Şimdi şu arka tarafa gelen şu şu cıvatayı sökeceğim şurada. Burada egzoz olduğu için lokmaya şöyle bir uzatma taktım. Egzozun altından getiriyorum egzoz borusunu. Braketin arka tarafındaki cıvatayı da şöyle çıkartmış oluyorum. Şu şekilde. Şurada bir braket var, bakın şu. Ee, şu da viraj demir lastiğimiz. Şöyle ortası ayrık zaten. Şöyle çıkartıyorum. Şu bakın. Şimdi araçtan çıkan viraj demir lastiği bu. Ee, şurasında bir kesik olur normalde. Bu sonradan yapılma değil. Bu orijinalinde öyle. Ee, fakat bizim aldığımızda bu kesik yok. Ee, dolayısıyla biz bunu şimdi e, ortalama aynı yerden keseceğiz. Yoksa e, viraj demir lastiğine, viraj demirine buradan geçirmemize imkan yok. Çünkü bakın şu ucunda bir e, Z-rot'un takıldığı şu yer çok geniş olduğu için viraj demir lastiği buradan zaten geçmez. Dolayısıyla biz de bunu keseceğiz aynı yerden ortalama.
O deliğin merkezi olacak abi.
Şöyle.
Şu şekilde kesiyoruz bakın. Evet.
Şimdi oradan geçer o dedi.
Şu şekilde kestik. Şimdi bunu geçirip tekrar yerine takacağız. Kestiğim viraj demir lastiğini şuradan şuradan geçirip takacağım. Viraj demir lastiğini şu şekilde takıyorum. Sonra şu braketini tekrar şöyle geçiriyorum. Ee, ve bunu cıvata yerlerine getirip cıvatalarını sıkacağım. Cıvatası burada bakın. Şöyle biraz V D F X sıkacağım. Ön taraftaki cıvatayı tutturdum. Ön taraftaki cıvatayı tutturdum. Onu çok fazla sıkmadan arkadaki cıvatayı da tutturuyorum. Yoksa zor oluyor ikisini eşitlemek. Sonra hafif hafif sıkacağım. İyice sıkıyorum. Ee, viraj demir lastiğinin montajı tamam. Ee, Z rotu takmadan önce bunu takın ki şu demirde esneklik olsun, rahat hareket etsin. Daha sonrasında Z rotu bağlayabiliriz. Şöyle Şöyle görebilirsiniz. Yeni lastiğimizi taktık. Bu şekilde. Şimdi yeni Z rotu takacağız. Bakın e, birisi şu yönde, birisi şöyle. E, sökerken yani bunun yönü fark etmiyor. Mesela şu şu şöyle gelirse, şu şöyle gelirse, e, şurası da şu şu üst tarafında yeri şurada. Şöyle takıyorum. Ee, şimdi buradan bunun da somunlarını sıkacağım. Z rotlar sıkarken de dönme yapabiliyor. Şurada onların anahtar yerleri de var. Şöyle tutup yapabiliriz. Şöyle şu şekilde. Bir miktar bu şekilde sıktıktan sonra şu anahtar sıkışabilir. O zaman ee, allen allenle de yapabilirsiniz. Çok sıkışacak gibi de durmuyor ama bu şekilde sıkıyoruz Z rotu. Anahtar anahtar taktığımız için şu körüğü tekrar yerine oturtmamız lazım. Şuraya anahtar taktığımız için şu körük geriye doğru atabilir şöyle. Ee, o körüğü de yerine tekrar oturtuyoruz. Şimdi e, Z rotun üst tarafı da şurada bakın. Ee, şuraya geliyor. Onu da sıkacağız. Anahtarla şöyle şu şekilde tutacağım. Arkadaki somunu da sıkıyorum.
Sıkma işlemi bitti. Şuradaki körük yine yerinden çıktı tabi. Onu şöyle yerine alıyorum. Bakın şu körüğünü de yerine oturtuyorum. Z rotun e, değişimi bu şekilde tamamlandı. Viraj demir lastiğinin de e, yenisini takmış olduk. Evet, gördüğünüz gibi Torc Destek kanalında e, Z rotun ve viraj demir lastiğinin değişimini gerçekleştirdik. Nasıl olduğunu, püf noktalarını size anlatmaya çalıştım. Umarım bu bilgi de e, sizin için faydalı olmuştur. E, nasıl yapıldığını gösterdim. İşin kolay noktaları nasıl olur onları gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek, yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Ee, bana ulaşmak için web adresimden, mail adresimden, e, YouTube yorumlarından, sosyal medya hesaplarımın mesaj kısmından e, mesajlarınızı iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.